Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ayna altının takmış olduğumuz ledin hem nasıl çalıştığını hem de nasıl montajlandığını kısa bir anlatacağım. Şimdi arkadaşlar kapıları kapattığım zaman kapanıyor, sıkıntı yok. Kapıları açtığım zaman iç aydınlatmayla beraber ayna altı ledimiz yanıyor. Bunu nasıl montajladık? Şimdi ben montajlandığı için e, size tek tek anlatmayacağım. Şimdi arkadaşlar e, şunu çektiğiniz zaman zaten geliyor. Görüyorsunuz. Şurada bir vida. O vidayı söküp aynayı boşalıyorsunuz arkadaşlar. Aynayı boşalttıktan sonra kapağını söküyorsunuz. Ledinizi e, ledinizi alta e, görmüş olduğunuz gibi şu kısma, diğer kısımlar dolu, en boş kısım burası. Şu kısma montajlıyorsunuz. Yaklaşık üç yıldır bu led patlamadı. Kablolarını aynayı o yüzden söküyoruz. Kablolarını geçirmek için. Kablolarını geçirip pandizotun içinden salıyorsunuz arkadaşlar. Pandizot içinden saldıktan sonra isteyen e, körün içinden geçirsin. Körün içinden geçirmesi daha faydalı. E, ben bu kapıyı körün içinden geçirmemiştim. Şu an gördüğünüz gibi e, körün dışında gö- görünüyor. Körün içinden e, geçirip içeriye salın arkadaşlar. İçeride ise şu görmüş olduğunuz buton. Bakın bu buton kapının e, aydınlatmalarını söndüren buton arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu butona artısına buna bağlayabilirsiniz. Eksisini e, sinyalin eksisine bağlayabilirsiniz. Butonun kablo renklerini e, şu an size söyleyemeyeceğim. Ama e, zaten iki tane ince kablosu var. E, şu kısmı çıkartıp şu kısmı da lastiğini gerdirdiğiniz zaman zaten butonun kablosunu çok rahatlıkla göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bunda e, herhangi bir sıkıntı yok. Eğer oradan yapamam derseniz şu görmüş olduğunuz aydınlatmanın şurada kabloları geçiyor. Ben F üç modülü takarken orayı sökeceğim arkadaşlar. E, o zaman ben size o kabloların hangi renk olduğunu da e, söylerim. O kablolardan al alabilirsiniz. O kablonu alırsanız eğer ayak aydınlatması da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde kapıyla beraber e, kapanıp sönecek arkadaşlar. Ayak aydınlatması da.
Görmüş olduğunuz gibi yavaşça kademeli bir şekilde sönüyor ve açtığınız zaman yanıyor. Bu şekilde e, yapabilirsiniz. E, ben dediğim gibi kablo rengini burayı sökünce yorumlar veya e, alt kısma renklerini size detaylı bir şekilde e, yazarım. E, eğer videoyu da paylaşmazsam e, videonun arkasına bir video yapıp renklerini size anlatabilirim. Yani söyleyebilirim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz meşakkatli iş. Hani e, pandizotu sökmeniz gerekecek. Bilginiz olsun. Diğer videomda pandizot nasıl söküldüğü e, vardı. Şurayı kaldırıyorsunuz. Şunun arkasında bir vida var ve gerisini çekiyorsunuz arkadaşlar. Aslında o da basit. Ve içeride güzelce kablonuzu buraya geçirebilirsiniz. Ee, biraz şu geçirme kısmı biraz insanı yoruyor. Diğer kısımlarda e, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ve bu şekilde e, yapabilirsiniz. E, şimdi sinyalden alan arkadaşlar var. Komple sinyal elektriğinden arkadaşlar var. İşte Amerikan Park olursa tabi e, bu normal yanacak ama sürekli yanacak. Herhangi bir aydınlatmayla bir alakası yok. Sürekli e, Amerikan Park'ta beraber bu ışık yanacak. Yanmış olacak yani. Bu şekilde e, olmayacak. E, bu ışığın amacı aslında biliyorsunuz bazı arabalarda e, Follow Me yok. Ben adaptif sis taktığım için daha önceden e, karanlıkta da güzel bir aydınlatması vardı. Şimdi adaptif sisim var benim. Kapıları açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi bunlar yanıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kapı kapandığı zaman otomatikman sönüyor. Adaptif de yirmi saniye sonra sönecektir. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Basit bir işlem değil. Elektrikçiye danışmanızda eğer elinizde yatkın değilse elektrikçiye danışabilirsiniz. Ama çok da para vermenize elektrikçiye gerek yok. Yapabilirsiniz de diyebiliyorum. Arkadaşlar iki tane kablo çekeceksiniz. Sizi zorlayacak noktalar şu körük ve deldikten sonra ee, şu aradaki boşluk çok dar. İç tarafta oradan kabloyu geçirmesi zorlayacak arkadaşlar. Başka zorlayacak bir nokta yok. Arkadaşlar ayna altı ledi için e, mavi ve kırmızı kablolar. Kırmızı kablolarını ek alıp e, şu şekilde gördüğünüz yeşil kablo gibi ayak altı lede de bağlayabilirsiniz. Şu şekilde ayak altı led. E, kabloyu şuradan körükten geçirip e, aynayı söküyorsunuz ve ayna alt ledinizi montajını yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynayı sökmek için şunu çıkartıyorsunuz ve o şekilde montajlıyorsunuz.